Rize'den herkese iyi akşamlar futbol severler. Süper Lig'de heyecan kaldığı yerden devam ediyor. Geçen hafta Galatasaray kendi sahasında derbide Beşiktaş ile sıfır sıfır berabere kalarak çok önemli bir iki puan kaybetmişti ve bunun telafisini Rize'de almak istiyor Galatasaray. Saatlerimiz on altıya gelmek üzere ve iki takım futbolcuları şu an sahaya giriş yapıyor. Galatasaray şampiyonluk için mutlak galip gelmesi gerekiyor. Rize'de Rize Spor'u yenmek istiyor Galatasaray ama Rize Spor da galibiyet için geldi çünkü kendi sahasında oynuyor Rize Spor ve şimdi taraftarlar şu an ekranlardaydı. İki takım futbolcuları şu an seremoniyi gerçekleştiriyorlar. on birlere bakacağız ve ev sahibi Rize Spor'un ilk on biri şu an ekranlara geliyor. dört iki üç bir dizilimiyle oynayacak ev sahibi Rize Spor. Birazdan şampiyonluk hedefleri olan Galatasaray'ın ilk on birine birazdan bakacağız. Ve yayıncı kuruluş şu an Galatasaray'ın ilk on birini şu an ekranlara getiriyor. Galatasaray'da dört iki üç bir dizilimiyle oynayacak. Karşılaşma Galatasaray için çok önemli. Galatasaray şampiyonluk şampiyon olmak istiyorsa bu maçta frenlemesi gerekiyor. Çünkü geçen hafta çok önemli bir karşılaşmada kendi sahasında iki puan kaybetmişti. Beşiktaş ile sıfır sıfır berabere kalarak iki puan kaybetmişti. Şampiyonlukta önemli bir yer almıştı ve karşılaşma Rize Spor'un saatler uçta başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Hemen top kaybı oldu ama şimdi Galatasaray iyi bir pas organizasyonu gerçekleştiremediği için şimdi top kaybı Galatasaray yaptı. Şimdi Rize Spor kendi yer alanından çıkmak istiyor. Şimdi Diomande top aldı. Diomande pasını Abdullah'a doğru bırakıyor. Abdullah karşısına rakibi geldi. Belhanda rakibini bozmak istedi, bozamadı. Şimdi hava topu mücadelesi Galatasaraylı futbolcular vurdu. Şimdi Galatasaray topun hakimiyetini sağlıyor dediğimiz anda top kayboldu. Şimdi Skoda'ya gelen top. Skoda aldı topu. Skoda aldı topu ve faul var. Çok tehlikeli bir nokta. Skoda rakibini geçti ama kendini rakipten kurtaramadı ve sarı kart da geldi. Galatasaraylı futbolcu Donk sarı kartını görüyor ve işte az önceki pozisyonu izliyoruz. Burada bileğe yapılan bir hareket ve sarı kartla cezalandırılıyor. Ryan Donk tehlikeli bir nokta. Şimdi Rize Spor gol denemesi yapacak. Rize Spor gol için yüklenecek. Orta şeklinde kullanıyorlar. Savunma vurdu. Atak devam edecek. Şimdi Samucu aldı topu. Çekti topu Samucu. Geri oynadı. Manyak aldı topu. Manyak çekti topu. Pasını aktaramadı. Kim alacak? Hala Manyak da geri oynadı. Şimdi Diomande aldı topu. Pasını aktarıyor. Şimdi Rize Spor atağı olgunlaştırmak için ataklarını sıklaştırdı. Hava topu mücadelesi Galatasaray vurdu. Şimdi top kimde kalacak? Rize Spor'da top. Rize Spor uzun zamandan beri atak de, ata devam ettiriyor. Şimdi bir gol pozisyonu, şut geldi. Muslera ve karşılaşmanın ilk şutu geldi. Muslera başarılıydı bu pozisyonda. Topun hakimiyetini rahat bir şekilde sağladı. Şimdi Galatasaray atak yapan taraf olacak. Şimdi Lemina alıyor topu. Lemina çekti topu. Lemina döndü, pasını aktardı Michel Seri. Michel Seri şimdi sağa dönüyor. Şimdi Mariano alıyor topu. Mariano pasını aktarıyor. Ortaya doğru döndü. Lemina aldı topu. Şimdi Sola Linnes topu alıyor. Linnes hareketlendi. Linnes hemen pasını aktardı. Şimdi Linnes yeniden hareketlendi. Pasını aktaracakken Onyekuru rakibi pozisyonunu bozuyor ve top kaybı oluyor. Şimdi Rizespor Abdullah da geliyor. Pasını Harmas'a bıraktı. Şimdi Diomande topu aldı. Geri oynadı. Şimdi Orhan'a geldi top sağ kanatta. Orhan alıyor topu, pasını aktarıyor. Yan Sasse alıyor topu. Yan Sasse çekti topu. Sıralamadı rakibinden ama atak devam edecek. Skoda aldı topu. Skoda pasını aktardı. Harmas şutunu çekti Harmas. Ve burada faul, az önceki pozisyonda faul vardı. Hakem avantaja bırakmıştı ve serbest vuruş kullanacak Rizespor. Galatasaray tutuk bir oyun sergiliyor Rize'de şu ana kadar. Dakikalar on altıyı gösterirken Rizespor'un atakları var şu an. Skoda'ya ikili baskı yapılmıştı ve Skoda'ya faul yapıldı. Avantaja bırakmıştı hakem. Pozisyon kaybedildiği için hakem şimdi ve serbest atış orta şeklinde kullanıyorlar. Orta geliyor. Atak devam edecek mi? Savunma Galatasaray'da vurdu. Atak devam edecek diyor. Mandal topu geri oynadı ve top kayboldu. Şimdi kontra ataklı Galatasaray gelebilir ama çıkamadı. Top kaybı yaptı. Bir pas pozisyonu ve Rizespor öne geçiyor. Rizespor bir sıfır önde, dakikalar on yedi. Skoda en sonunda golünü attı ve ilginç gol şekli, kameralara böyle poz veriyor. Takım arkadaşıyla Skoda golünü attı. Galatasaray bir sıfır yenik durumda çıkarken önemli bir top kaybı ve Skoda affetmedi. Muslera'nın solu, sağından topu filelere gönderiyor ve Skoda'nın golüyle Rizespor ev sahibi Rizespor bir sıfır öne geçiyor. Golün Skoda. Santra vuruşta Galatasaray yeniden oyuna başlıyor. Yeniden başlıyor. Galatasaray tutuyor. Daha bir şutu dahi yok. Galatasaray bir sıfır yenik durumda Rize'de. Şimdi Onyekuru sol kanattan al topu. Onyekuru pasını aktarıyor. Güzel noktaya Falcao ama topu kaybediyor Falcao. Yan Sasse alıyor topu. Yan Sasse sağ kanatta döndü, geri oynadı. Şimdi Orhan alıyor topu. Orhan pasını aktarıyor. Şimdi Diomon Michel Seri baskı yaptı, topu alamadı. Şimdi Burak alıyor topu. Burak Harmas'a doğru pasını gönderiyor. Harmas aldı topu. Sola Samudio aldı topu. Samudio sol kanattan gelmek istedi. Top kayboldu. Galatasaray şimdi topu kazandı. Dakikalar yirmi üçü gösterirken Galatasaray şimdi atak yapma hazırlığında olacak. Şimdi Linnes alıyor topu. Linnes pasını aktarıyor. Şimdi Belhanda alıyor topu. Hazırlık pasları, Galatasaray yüklenmek istiyor ve güzel bir pas. Galatasaray Falcao ile gelecek. Falcao şutunu çekti. Falcao yanağlarda. Galatasaray'ın ilk tehlikeli atağı Falcao'nun yetenekleriyle geldi. Ama yanağlarda. İşte pozisyonun tekrarı. Yukarıya baktı, şut çekti ve yanlarda kaldı. Çaykur Rizespor düşme hattında yirmi beş puanla Gal- Çaykur Rizespor adına çok önemli bir karşılaşma.
Çaykur Rizespor düşmemek için oynuyor ve şu ana kadar bir sıfır önde ve istediğini almış gibi görünüyor. Bakalım ilerleyen dakikalarda şampiyonluk adayı Galatasaray bir tepki, buna bir tepki, gole bir tepki verebilecek mi? Şimdi top kayboldu. Galatasaray yeniden topu kazanıyor. Şimdi Ryan Donk aldı. Sarı kartı var Ryan Donk. Şimdi Ryan Donk hala top onda. Ayağından açtı, top kaybı olacak mı? Hayır, Galatasaray'da kaldı yeniden. Michel Seri hemen pasını aktardı. Şimdi Galatasaray geri döndü. Şimdi Marcao alıyor topu. Marcao şimdi pasını aktardı. Linne sol kanatta bindirme yaptı. Onyekuru'ya bir pas. Onyekuru out çizgisinin hemen önünden orta açtı. Falcao'ya gelmedi. Defans geldi top. Şimdi Yanses alıyor topu. Falcao koştu ve topu kazandı. Falcao inanılmaz bir özveriyle geldi, topu kazandı ama şimdi top oluyor ama bir top kaybı da Galatasaray top kaybı yaptı. Şimdi Skoda alıyor topu. Skoda, Skoda hala topu onda, saklıyor topu Skoda. Şimdi defansla yerleşti. Hala Skoda da pasını aktardı. Bir gol pozisyonu. İkinci gol mü geldi? Kaleciden geri döndü. Savunma korneri bıraktı. Armaz şutunu çekti. Neredeyse iki sıfır oluyordu karşılaşma. Galatasaray bugün güzel bir oyun sergileyemiyor. Çaykur Rizespor çok etkili bugün. Hem olgunlaştırdığı ataklarda hem de kontra ataklarda çok güzel bir oyun sergiliyor şu ana kadar ev sahibi Çaykur Rizespor. Çünkü Çaykur Rizespor iyi oynamak zorunda. Çünkü düşme potasında orta geldi. Kafa şut out. Çaykur Rizespor yeniden tehlikeli geldi. Korner atışıyla geldi bu sefer tehlike ama avuta çıktı. Şimdi karşılaşmada ilk yarıda sonlara yaklaşılırken Galatasaray out atışıyla oyuna yeniden başlayan taraf oluyor. Şimdi Ryan Donk aldı topu. Ryan Donk pasını aktardı. Hemen rakibi karşısına geldi. Hemen pasını aktardı. Şimdi Marian alıyor topu. Pasını aktarıyor. Şimdi Belhanda alıyor topu. Belhanda pasını aktardı. Lemina. Lemina ayağından açtı. Pasını aktardı. Şimdi Onyekuru alıyor topu. Pozisyonu var. Galatasaray bu sefer tehlikeli gelen taraf, orta geldi. Savunma ayak koydu. Korner. Şimdi korner atışı kullanacak Galatasaray. Korner atışını Michel Seri kullanıyor. Orta geliyor. Line vuramadı. Geri dönen Spor'da golü, karşılaşmadaki tek gol atan Skoda alıyor topu. Topu sakladı, geri döndü. Şimdi Orhan alıyor topu. Geri dönmek istedi, geri dönüyor. Bir alıyor topu. Talbi pasını aktardı. Diomande. Galatasaray orada baskı yaptı ama topu şu ana kadar kazanamadı. Şimdi kendi yararına paslarla çıkmak istiyor Rizespor. Şimdi yükseltiyorlar topu. Hava topunu Galatasaray kazanmak üzere. Orada bir top oldu. Şimdi derinlemesine düşünülen top Galatasaray. Şimdi Ryan Donk alıyor topu. Pasını tehlikeli bir pozisyon olabilir. Rizespor topu kazanıyor. Şimdi ani atakta gelebilir ama atağı Spor futbolcular da defansına doğru yerleşiyorlar. Şimdi Diomande alıyor topu. Ayak koydu Lemina ama topu alamadı. Şimdi Abdullah alıyor topu. Top kaybı, atakla çıkabilir Galatasaray. Güzel Falcao pasını aktarıyor. Şimdi Galatasaray için çok önemli bir atak. Linnes içeri gönderdi. Gol pozisyonu. Kaleci son anda geri dönen top ve inanılmaz bir pozisyon kaçtı. Galatasaray duraklama çok yaklaştı ama Gökhan'ın inanılmaz bir kurtarışı vardı az önce. Çok güzel içeri bir pas Linnes'ten. Falcao vuramadı. Orada Galatasaray'da Belhanda vuruyor ama korner oluyor. Şimdi ilk yarıda son Michel Seri ortasını kullanıyor. Son dakikada bir gol gelir mi Galatasaray adına? Geri dönen top. Çaykur Rizespor uzaklaştırdı ve ilk yarıda son geliyor. İlk yarıda tek gol var. O da ev sahibi skordan ilk yarı bir. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarıya konuk ekip Galatasaray santra vuruşla başlıyor. Yenilen iki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi Galatasaray hücum eden taraf paslarla o atağı olgunlaştırmak istiyor. Şimdi Belhanda alıyor topu. Belhanda pasını güzel bir noktaya bıraktı. Şimdi Galatasaray çok tehlikeli geldi. Derinlemesine bir pas. Bir gol pozisyonu Galatasaray için beraberlik şansı. Kaleciden geri döndü. Geri dönen top. Gelişte bir vuruş, Michel Seri vurdu. Out'a gitti. Kötü vurdu Michel Seri. Kendisine de kızdı. Pozisyon out'la sonuçlandı. Galatasaray önemli bir atak. Gökhan çok güzel çeldi. Geri dönen topu Çaykur Rizespor'la uzaklaştırdı. Michel Seri'nin önünde kaldı. Michel Seri ayağına oturtamadı topu ve Galatasaray olası bir golden oluyor. Galatasaray ikinci yarının başlarında çok önemli bir atak yakaladı ama golle taşa Talbi alıyor topu. Abdullah'a doğru bıraktı. Abdullah pasını Diomande'ye bırakıyor. Diomande Menyak'a doğru bıraktı. Menyak alıyor topu. Top kaybı olacak mı? Orada baskı yapmış Galatasaraylı futbolcu ama topu kaybetmiyor. Şimdi güzel bir pas. Skoda alıyor topu. Skoda içeri doğru baktı. Skoda ceza sahasının içinde. Skoda çekiyor topu. Şimdi bir şut şansı, pasını aktardı. Çaykur Rizespor ikinci gol için geldi. Plase out. Çaykur Rizespor ikinci gol için geldi ama out'la sonuçlanıyor. Galatasaray'ın rahat bir nefes aldığı pozisyondu. Çünkü çok tehlikeli bir pozisyon. Çaykur Rizespor geldiği zaman çok tehlikeli bir şekilde tek bir sıfır skor devam ediyor. Şimdi out atışı kullanıldı. Hava topu mücadelesi ama hava mücadelesi kazanamadı. Şimdi Harmas alıyor topu. Baktı arkadaşlarına, pasını aktardı. Şimdi Skoda'ya geldi top. Skoda aldı topu. Skoda pasını aktarabilecek mi? Skoda pasını aktardı. Geçmedi. Savunma araya girdi ve şimdi Galatasaray atak yapacak, top kayboldu. Şimdi Skoda alıyor topu, Skoda top kayboldu. Hakem avantajı bıraktı. Geri dönen top direkt geri döndü. Pozisyon kaçıyor. Atak devam edecek mi? Top oldu. Ama orada ilginç bir atak e, izledik. Orada top kaybı oldu. İki oyuncu birbiriyle fiziksel bir temasta bulundu. Şimdi Abdullah yeniden alıyor topu. Çaykur Rizespor'un atakları iyice sıklaşıyor. Galatasaray yenik durumda ve Galatasaray iyi oynamıyor. Şimdi top kayboldu. Galatasaray şimdi bir beraberlik ve sonra bir öne geçmek için bir atak yapma hazırlığında. Güzel bir pas. Şimdi kaçtı. Falcao'ya güzel bir pas. Gol pozisyonu. Falcao gole gitti ve gol. En sonunda Galatasaray Falcao ile beraberliği yakaladı. Şimdi Galatasaray öne geçmek için mücadelesini sürdürecek. Dakikalar altmış ve Falcao'nun golü. Galatasaray bir, Rizespor bir. Rize'de oynanıyor karşılaşma ve lig var. Karşılaşmada üç ikilik dilim sona erdi. Çok güzel bir pas atılıyor Falcao'ya. Çok güzel direğine doğru nişanlıyor. Uzanamayacağı bir noktada doğru gönderiyor. Futbolcu Falcao'nun golü ve bir bir oldu skor. Şimdi karşılaşma nasıl sonuçlanacak bakalım, bu şekilde mi sonuçlanacak yoksa Galatasaray mı yoksa Çaykur Rizespor mu son gülen, son gülen taraf olacak? Birazdan izleyeceğiz ve santra vuruşuyla Çaykur Rizespor yeniden oyuna başladı. Şimdi dakikalarımız altmış bir, karşılaşma bir bir devam ediyor. Şimdi Diomande topu aldı, Talvi'ye doğru bıraktı. Talvi aldı topu, Harmas'a doğru bıraktı. Harmas alıyor topu, döndü, pasını aktardı Menyak'a doğru. Menyak alıyor topu, Samudio alıyor topu sol kanatta. Samudio, top kaybı oldu. Galatasaray'da futbolcu ve şimdi topu kazanıyor Galatasaray. Şimdi Belhanda alıyor topu. Bir ikinci gol için yüklenecek Galatasaray. Çok güzel paslaşmalar. Galatasaray çok tehlikeli geldi. Mariano alıyor topu. Güzel orta geldi. Vuruş gerçekleşir mi? Gerçekleşmedi. Geri dönen top. Şimdi Galatasaray ikinci gol için yüklenecek. Orada araya girdiler. Atak şimdi Galatasaray tarafından devam edecek. Şimdi güzel bir pas. Galatasaray ikinci yükleniyor. Çok güzel bir pas. İkinci gol. Defansa da çarptı Falcao'nun şutu. Belki defansa çarpmamış olsa, sırf kendi şutu olsaydı belki şut daha güzel gidecekti ve belki de iki bir Galatasaray'ın üstünlüğü olacaktı ama savunma orada güzel bir defans örneği gösterdi. Şimdi Çaykur Rizespor Harmas'la gelecek. Top kayboldu. Şimdi Galatasaray topu kazanıyor. Bir atak yapma hazırlığındaydı. Top kayboldu. Harmas topu kazandı. Şimdi Skoda alıyor topu. Skoda rakibinden sıyrıldı. İkincisini geçemedi. Şimdi Galatasaray hücum eden taraf olacak. Kısa paslarla geliyor Galatasaray. Güzel bir pas. Şimdi çekti topu. Pasını aktardı, geçmedi. Şimdi derinlemesine bir pas. Bir ikinci gol şansı. Şut geliyor Muslera. Muslera rahat bir şekilde Skoda kendisini ve takımının ikinci golünü atmaya çok yakındı ama Muslera iyi bir pozisyon tuttu orada ve topun hakimiyetini sağlıyor. Şimdi Galatasaray hücum eden taraf olacak. Galatasaray artık karşılaşmanın sonlarına yaklaşılırken bir ikinci gol denemesi yapıyor. Güzel bir pas. Şimdi Mariano alıyor topu. Kaçtı orada Falcao. Güzel bir pas. Falcao şutunu çekti. Geri dönen top, bir ikinci gol şansı ve gol!
Galatasaray iki bir öne geçiyor. Dakikalar yetmiş beş. Belhanda'nın golü ve Galatasaray bir sıfır yenilgiden iki bir öne geçiyor. Falcao'nun şutu kaleciden geri döndü. Hemen önünde kalıyor Belhanda'nın pozisyonu tekrarı Ayalı çeldi Gökhan. Geri dönen top bu sefer Gökhan ikinci pozisyonda gol olmasına engel olamadı Belhanda'nın golü ve Galatasaray iki bir önde Rize'de zorlu maçta düşme potası Rize Spor önünde bir sıfır geriye düşmesine rağmen şu an iki bir öne geçiyor Galatasaray. Şimdi santrafor'uyla Rize Spor yeniden oyuna başladı. Galatasaray bu sefer avantajın sahibi oluyor. Rize Spor avantajını koruyamadı ve iki bir mağlup durumda. Kendi sahasında çok önemli bir karşılaşmaydı. Düşme potasından uzaklaşmak istiyordu ama öne de geçmişti ama bunu koruyamıyor. Çünkü Galatasaray'da şampiyonluk için oynuyor. Çok güzel bir pas. Şimdi Mariano koştu. Samudio, Samudio bir orta pozisyonu. Çaykur Rizespor karşılaşmayı bırakmak istemiyor ama top kayboldu ve bir kontra atakla çıkabilir Galatasaray. Çok güzel bir pas. Top istedi sol kanatta. On, oraya doğru Onyekuru pasını aktardı. Şimdi Onyekuru yeniden top istedi. Pas aktarılamadı. Falcao topu oraya aktaramadı. Onyekuru yeniden koşmuştu ama pas oraya doğru gelmedi. Çünkü rakip erken davrandı. Daha iyi bir pozisyon almıştı. Şimdi top kaybı oldu ama pas yerini bulmadı. Şimdi Skoda alıyor topu. Skoda çekti topu, pasını aktaramadı ama hakem faul dedi. Tehlikeli bir nokta Rize Spor beraberlik için gelecek şimdi. Tehlikeli seksen ikinci dakikayı gösterilirken Rize Spor pozisyonda izliyoruz. Tartışmalı bir pozisyon. Şimdi serbest atış kullanılacak. Tehlikeli bir nokta. Bakalım Skoda nasıl kullanacak topu. Bir gol pozisyonu olabilir. Skoda şutunu çekti ve gol. Çaykur Rizespor karşılaşmayı bırakmıyor. Dakikalar seksen iki. Skoda kendisini ve takımının ikinci golünü atıyor. Çok güzel bir gol atıyor. Frikikten golünü attı Skoda ve karşılaşma iki iki. Muslera üzgün ama yapacak hiçbir şey yok. Skoda golü çok güzel bir şekilde attı. Muslera uzandı ama gol olmasına engel olamadı ve işte Skoda'nın golü, çok güzel bir vuruş. Skoda uzandı ama topu ağlarında görmeyi engelleyemedi. Galatasaray şanssız bir şekilde şimdi beraber ve Galatasaray şimdi yeniden öne geçmenin planlarını yapacak ama karşılaşma artık sonlara doğru gelinirken şimdi bir denemesi, çok güzel Feghouli gol pozisyonu, gol! Bir dakika sonra hemen gole karşılık veriyor. Skoda'nın golüne karşılık veriyor Feghouli. Hemen karşılığını verdi Galatasaray ve üç iki oldu skor. Gol yağmuru Rize'de ve üç iki oluyor. Çok güzel bir gol. Rakibini kaçırdı burada Rizesporlu futbolcu. Çok güzel bir vuruş, düzgün bir vuruş. Feghouli'nin golü. Galatasaray bir dakika sonrasında hemen karşılığını verdi. Çünkü dakikalarda çok az kalmıştı karşılaşmanın bitmesine. Hemen reaksiyon veriyor Feghouli ile Galatasaray ve yeniden öne geçiriyor, geçiriyor takımını Feghouli.
Skor üç iki. Şimdi santra vuruşla yeniden oyun başlıyor. Artık karşılaşmada sonlara yaklaşılıyor. Galatasaray az kalsın bir kazaya kurban gidiyordu ama Feghouli neyse ki golünü attı ve şimdi Galatasaray yeniden öne geçiyor. Artık son dört dakikaya giriyoruz. Galatasaray üç iki önde. Rize'de çok zevkli bir mücadele. Şimdi Galatasaray yeniden topu kazandı. Dediğimiz anda topun hakimiyetini sağlayamadı. Yansese topu aldı. Baskısını sürdürdü orada Lemina. Pozisyonu bir gol daha mı geldi ama Muslera bu sefer başarılı. Muslera bu sefer hata yapmak istemedi. Paslaşarak kullanabilirler. Şimdi orada Çaykur Rizespor futbolcular yakınlaştı, orta geliyor. Savunma vurdu. Geri dönen top taç olmak üzere. O taç olmadı. Şimdi geri dönen top Harmas alıyor topu, pasını aktardı. Şimdi Abdullah alıyor topu. Burada bir faul var. Çok tehlikeli bir nokta. Yeniden duran top. Çaykur Rizespor yeniden gol denemesi yapacak ve sarı kart geliyor. Sarı kartını görüyor Galatasaraylı futbolcu Michel Seri. Şimdi tehlikeli bir nokta. Serbest atış kullanacak Çaykur Rizespor, faul pozisyonu. Burada sarı kart biraz ağır olmuş. Evet faul ama sarı kart biraz ağır. Tart tabii ki tartışmalı da bir pozisyon. Şimdi Skoda topun gerisinde orta şeklinde kullanıyor. Savunma vurdu, geri dönen top. Şimdi bir pas derinlemesine tutmuyor ve üç dakikalık bir uzatma periyodu başladı. Galatasaray şimdi kendi yaralından çıkmanın hesaplarını yapıyor. Galatasaray avantajının sahibi, bir dördüncü gol neden olmasın diyor Galatasaray. Arkadan bir müdahale. Şimdi avantaja bıraktı hakem. Atak devam edecek. Artık karşılaşmada son anlardayız. Galatasaray artık karşılaşmayı kazandı diyebiliriz. Çok güzel bir pas. Galatasaray bir dördüncü gol için geldi. Vuruş. Savunmadan geri döndü. Geri dönen top. S- savunma vuramadı. Kaleci de mü- müdahalesini yaptı. Çok ilginç bir pozisyon. Orada kaleci topun hakimiyetini sağlayabilirdi. Orada açılmadı. Burada bir kaleciden bir hata. Bir şut geldi Galatasaraylı futbolcudan ama kornere gitti. Ve sarı kart da geldi. Az önceki pozisyonda avantaja bırakılmıştı. Linnes'e arkadan çok sert bir müdahale. Sarı kartla cezalandırılıyor Rizesporlu futbolcu. Artık karşılaşmada sonlara doğru yaklaşıyoruz. yaklaşıyoruz. Michel Seri ortasını kullandı. Korner atışı kullandı. Kalecide kaldı. Gökhan'da kaldı. Ve karşılaşma her an sona erebilir. Degajını kullanmak üzere kaleci. Galatasaray zorlu Rize deplasmanından üç puanla dönüyor. üç golle alıyor Galatasaray. Feghouli'nin son beş dakikada attığı golle Galatasaray üç ikilik üstünlükle karşılaşmayı noktalıyor ve Galatasaray üç puanın sahibi oluyor.